Ben, ben ne yaptım?
Mert.
Polis ambulans falan arayalım.
Saçmalama.
Hayır hayır hayır. Hayır polis yok, ambulans yok, hiçbiri yok.
Nasıl yok?
Ya yok.
Ben ne yapacağım? Anneme ne diyeceğim oğlum? Hı? Dilara.
Mert gidiyoruz gel. Hadi. Gel, gel. Hadi.
Siz gidin.
Ne?
Siz gidin.
Mert hadi.
Mert. Ver onu bana tamam mı abiciğim? Bak ver onu bana. Bak ben halledeceğim her şeyi tamam mı? Hadi alın gidin siz onu. Hiçbir şey yok tamam mı abiciğim?
Ya olmaz.
Hadi git.
Mert hadi.
Alın gidin. Ya olmaz. Oğlum ben seni buraya getirmemeliydim lan. Anlamıyor musun oğlum? Bak bu benim suçum. Senin hiçbir suçun yok. Alın gidin bunu. Git buradan ya git.
Mert, Mert adam hareket ediyor.
Mert. Gel Mert gel.
Lan oğlum hiçbir şey yok. Git vallahi git lan turp gibi.
Mert hadi.
Yok oğlum yok. Vuramamışsın bile adama. Hadi git lan.
Mert hadi.
Git.
Hadi.
Lan oğlum. Korkuttun lan beni. Korkuttun oğlum beni ya.
Abi. Lan.
Bunun hesabını soracağım lan sana.
Ne yaptın lan abi?
Lan abi hiçbir şey yok. Turp gibi görmüyor musun ya?
Abi iyi misin?
Yok bir şey, iyiyim ben koç.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Onun hiçbir şey yok. Heyecandan şu anda benim elim ayağım titriyor görmüyor musun?
Bunun hesabını vereceksin.
Geberteceğim lan seni de kardeşini de.
Kardeşim bu işe karıştırma tamam mı? Kardeşimlik bir durum yok ortada. Ambulanslık bir durum yok var gibi var gibi görünüyor. Ben ne yapıyorum biliyor musun şu anda? Bu bıçağı bırakıp kaçıyorum tamam mı? Sakın arkamdan gelmeyin benim.
Allah kahretsin. Aç şunu aç.
İnanmıyorum gerçekten ya. Bayağı bıçaklı bıçaklı kavganın içine girdik ya.
Hiçbir şey söylemeyin. Lütfen gidin lütfen. Tamam lütfen.
Ne yapacağız şimdi biz? Ya adama bir şey olursa?
Ne demek ne yapacağız biz ya? Bittik biz Ege, bittik.
Ne yaptım? Ne yaptım ben?
Arkadaşlar bir sakin.
Ne sakin ya? Şu an olduğumuz duruma bak Allah aşkına.
Ya Mert, sen bizi nasıl böyle bir şeyin içine sürükleyebilirsin?
Haklısın. Yapmamam gerekiyordu biliyorum. Ben adamın elinden bıçağı almaya çalıştım. Ben sonra bu kadar büyüyeceğini nereden bilebilirim?
Oğlum sen geri zekalı mısın? Bıçaklı adamın üzerine atladın. Ne bekliyordun?
Ege tamam. Bahar tamam ne? Tamam ne? Düştüğümüz hale bak, saçma sapan bir şeyin içindeyiz. Tamam ne?
Özür dilerim.
Bu kadar büyüyeceğini gerçekten bilmiyordum.
Planlayarak yaralama yok. Nefsi müdafaa dersin.
Merak etme. Olay o kadar büyümeyecek.
Ya sen nasıl bu kadar emin olabiliyorsun ya? Olay büyüyecek. Doğan Yener bunu öğrenecek, sonra da bizi kapı dışarı edecek.
Bahar, adamı yaralı bırakıp gittik, farkında mısın? Daha ne olabilir? Daha ne olabilir?
Abin halleder değil mi? Sonra işin ucu bize dokunmasın.
Ne münasebet ya, işin ucu bize dokunmasın falan. Benim olayla hiçbir alakam yok. Kendi başınızın çaresine bakın. Gidiyorum ben.
Hale, özür dilerim. Bundan sonrası bende, tamam. Siz olayı duymadınız, etmediniz, bilmiyorsunuz.
Arkadaşlar, şu an yapmamız gereken tek şey birbirimize daha fazla yüklenmeden olayın çözülmesini beklemek.
Ya adam ölürse? Ha? O zaman ne yapacağız?
Ege saçmalama, ne ölmesi? Adam gayet iyiydi.
Ha, tamam o zaman ya, rahatladım. Ben giderim arkadaş. Olayın aydınlanmasını falan da bekleyemem. İzmir'den koşa koşa geldim buraya. Kimse için kendimi ateş atamam. Size hayatta başarılar dilerim.
İyi.
İyi.
Sen de git istersen Bahar.
Biraz yürüyelim diyorum. Hem daha sağlıklı düşünebiliriz.
Bahar, bunu yapmak zorunda değilsin.
Biliyorum. Hadi. Hadi Mert.
Ben seni de tanımıyorum.
Lan.
Ya yapma, kurbanınız olayım, siz kimsiniz ya? Ben nasıl bir belaya bulaştım?
Yetiştik amcaoğlu.
Ne amcaoğlusu ya?
İyi misin?
Allah aşkına amcaoğlu ne ya?
Kes lan.
Of.
Hadi.
Ben sizi tanımıyorum ki.
Nasıl oldun, iyi misin biraz daha? Yürümek iyi geldi mi bari?
İyiyim, iyiyim. Abim telefonu açsaydı daha iyi olacaktım ama.
Ya hep birlikte karakola gittiler ya da hastaneye. Yani iyi ya da kötü bir haber alacaksın. Ondan sonra ne yapman gerektiğine karar verirsin.
Bahar, beni yalnız bırakmadığın için teşekkür ederim. Adamı öldürebilirdim.
Evet ama adam da sizi öldürebilirdi. Biz buna öz savunma diyoruz.
Doğru, haklısın. Ama ben... Ben bunu size yaşattığım için kendimi hiç affetmeyeceğim.
Ya tamam. Yapma artık bunu kendine. Şimdi sakin olup beklemekten başka bir çaremiz yok. Gidelim mi?
Gidelim.